Mithat Sancar'dan ittifak açıklaması. Sonuçlardan HDP sorumlu olmayacaktır. İttifak arayışımız yok. Halkların Demokratik Partisi Eş Genel Başkanı Mithat Sancar, partisinin mevcut ittifaklardan birine girme arayışında olmadığını ifade ederek HDP muhalefetin adayına oy verir anlayışının yanlış olduğunu da dile getirdi. Karar TV'de yayınlanan Hal ve Gidiş isimli programa konuk olan Sancar, HDP'nin herhangi bir ittifakta olup olmayacağı yönündeki tartışmalar için parlamento seçiminde mevcut ittifaklardan birine girme arayışımız yok, talebimiz yok, açıkçası ihtiyacımız yok dedi. Prensip olarak bütün muhalif partilerle yerel demokraside uzlaşmayı istediklerini belirten Sancar, önerdiklerimizi muhalefet ve demokrasi güçleri yeterince ciddiye almazlarsa ortaya çıkan sonuçlardan HDP sorumlu olmayacaktır diye konuştu. Sancar, bu kadar açık konuşmamıza rağmen hala HDP, muhalefetin adayına oy verir üzerinden strateji kuranlar varsa büyük yanlış yapıyorlar ifadesini kullandı. Biz Kürt sorununun demokratik yöntemlerle siyaset zemininde müzakere ve diyalogla çözülmesi için mütabakat istiyoruz. Eğer muhalefette şimdiye kadar olan güvenlikçi, militarist yönetimi sürdürelim yaklaşımı olursa buna dahil olmamız söz konusu olamaz. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.